Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte iletken ve yalıtkan maddeleri tanıyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi madeni parayla başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi madeni para elektriği iletti. Bu sayede de ampul yandı. Evet arkadaşlar, şimdi de metal çatalı deneyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi yine ampul yandı. Evet arkadaşlar, şimdi şarj aletinin şu kısmını deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi deneyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi ampulümüz yine yandı. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak silgiyi deneyeceğiz. Silgiyi koydum fakat burada herhangi bir şekilde ampulümüz yanmıyor. Evet arkadaşlar, ampulümüzün yanabilmesi için iki iletkenin birbiriyle temas etmesi gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi şu anda temas ettiriyorum ve ampulümüz yanıyor. Fakat temas etmediğinde ise yanmıyor. Evet arkadaşlar, başta da söylemiş olduğum gibi bu videonun amacı iletken ve yalıtkan maddeleri tanımaktı. Ve bence de güzel bir video oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.